Beğenmekle sevmek aynı şeyler değil. Her sevdiğimizi beğeniriz ama her beğendiğimizi sevemeyebiliriz. George Miller Usta'nın Furiosa bir Mad Max destanını beğenmekle birlikte gerçekten sevemedim. Nedenlerine geçmeden önce lütfen Yeni Sinema kanalına abone olup beğeni düğmesini tıklamayı unutmayın. Yeni Sinema, George Miller'ın Furiosa bir Mad Max destanı filmi incelemesiyle tutkusuna devam ediyor. İyi seyirler.
The world.
Remember me.
Furiosa'nın fragmanlarını izlediğim zaman filmin çok fazla dijitalize olduğu kanısına vardım. Yeşil ekran teknolojisiyle barışık olmayan ve sinemada tiksindirici boyutlara varmış, çok fazla kullanımından iğrenen bir izleyici için uzak durulması gereken bir deneyim olduğu önyargısını taşıyordum. Fakat gün geçtikçe merakım artmaya, sinemalarda sürekli dönen bu dijitalize fragmanlara alışmaya başladım. Son üç dört aydır sinemalarda dönen, çok yakında sinemalarda fragmanını izleyen herkes gibi benim de artık beynime film yerleşti ve gösterime girdiği ilk gün ilk seansına koşarak gittim. Öncelikle belirteyim, fragmandaki dijitalize edilmiş film izlenimi film ilerledikçe sönümlendi. Evet, yeşil ekran kullanılmış, bazen bazı yerlerde sırıtıyor, bir P C oyunu görüntüsüne dönüşse de film, bu teknoloji filmde baskın bir şekilde kullanılmıyor. Film alıştığımız Mad Max evreninin kum diyarlarında başlamıyor. Bir ormandayız. Birkaç motorcu bir at yakalamış ve onu parçalarken onları sabote eden bir kız çocuğu yakalanır. Bu sırada düdüğünü çalarak bir yardım çağrısı yapar. Gördüğümüz yer Mad Max evreninin mutlaka ulaşılması, ele geçirilmesi ve hükmedilmesi gereken kupkuru çöllere, açlığa, sağlıksızlığa, pisliğe mahkum edilmiş çoraklar diyarının zıttı bir noktadadır. Bu sterilize korunaklı yerin çocuğunu motorcuların kaçırmasıyla peşine atıyla düşen annesi önce bozuk motorlu bir adamı avlayıp onun motorunu alır. Sonrasında ise bir diğerini avlayıp takip ederek çölün ortasında motorcular çetesinin kalbine kadar ilerler. Önce çocuğunu kurtarır, sonra tekrar kaybeder ve sonunda motorcular çetesine yakalanır. Liderleri Dementus tarafından işkence edilerek öldürülür. Bu noktadan sonra Furiosa ile birlikte Çoraklar Diyarı'nın kontrolünü ele alma mücadelesine dönüşürken Dementus cephesinde, ona düşman olan Furiosa'nın cephesinden ise bir intikam ve Çoraklar Diyarı'ndan kurtulup yurduna dönüş ekseninde ilerler film. Miller filmini beş parçaya bölüyor. Bu beş parçalık bölümde Furiosa'yı canlandıran iki oyuncu bulunuyor. Çocuk Furiosa ve genç Furiosa.
Genç Furiosa'ya gelene kadar yetmiş dakikalık bir süreçten geçiyoruz. Bu sürecin bitiminde birinden diğerine geçiş sonrasında şaşırmıyoruz. Normal karşılayıp devam ediyoruz. Buna sebep olan da Furiosa karakterinin toplasan filmde otuz kırk cümle konuşuyor olması. Bunun da yüzde sekseni filmin sonunda. Geri kalan yerlerde Furiosa'yı ya aksiyonun içinde kaçarken, vururken, dövüşürken, saklanırken görüyoruz ya da çevresine öfkeli bakışlarıyla olan biteni seyrederken. Çocuk Furiosa'nın öfkeli, kararlı, acımasız bakışları genç oyuncuda da devam ediyor. Bu sebeplerden ötürü birinden diğerine geçişte çok fazla fark göremiyor, yadırgamıyor ve yabancılaşmıyoruz Furiosa'ya. Furiosa'nın karşısında ise Dementus var. Dementus sinema tarihinin en egzantrik kötü adamlarından biri. Kötülüğünü hafifletmek için alaycı ve çılgın tavırlarını destekleyen Antik Roma'daki gibi üç koşumlu bir at yerine üç tane motorun bağladığı aracıyla ayakta seyir halinde çoraklar diyarını alt üst edecek eylemlerde bulunuyor. Fetihçi komutan kurşun atmadan petrol şehrini ele geçirip sığınak içlerine kadar giderek liderleriyle daha öncesinde yapamadığı anlaşmaya varıp ona boyun eğdiriyor. Fakat süreç ilerledikçe ona karşı olanlar da ayrılıyor ve içerisinde isyanlar başlıyor. Dementus'un hikayesi olmadığı için film Miller bahsini açıp kapatıyor. Neden Dementus'a bayrak açıldığını detaylarıyla öğrenemiyoruz. Öfkeli Yollar'dan en büyük farkı ise Furiosa'nın senelere yayılmış hikayesiyle birden fazla aksiyon sahnesi içermesi iken Öfkeli Yollar ise tek bir aksiyon içerisinde çılgınca geçen iki saatle aklımızı başımızdan alıyordu. Furiosa'da bilinen bir hikayeyi, tanıdık karakterleri ve başından bildiğimiz sonu ile iyi bir film. Evet, bir aksiyon için her şey var. Kumda süratle ilerleyen motorlar, asfalta ağlatan arabalar, kocaman tekerlekleriyle canavar kamyonlar, sırtındaki motorlu paraşütleriyle havadan saldıran eşkıyalar, metrelerce yükseklikten uçan ya da düşen adamlar, kepçeler, alev silahları, tüfekler, tabancalar. Ve tüm bunlar acımasızca ve çekinilmeden ve sonuçlarını öncesinden bilen karakterlerin elinde kullanılmaktan kaçınılmadığı için harika bir eğlence vaat ediyor. George Miller eğlencenin hakkını veriyor Furiosa'da. Fakat Furiosa'yı aksiyon sinemasında özel yapamayan şey, aynı yönetmenin iki bin on beş yılında belki de tüm zamanların en iyi aksiyon macera filmlerinden biri olan Öfkeli Yollar'ı çekmiş olması. Öfkeli Yollar'da George Miller'ın son yarım saatinde baş döndüren kesmeleri, baskın müziklerinin yarattığı heyecanı bu filmde pek göremiyoruz. Aksiyon sahneleri daha az müzikle kotarılmış ve daha az kesmelerden oluşuyor. Öfkeli Yollar'da bir anda savaşçının korkunç yüzüne yapılan zoomlar bizi iğrendirse de seyirciyi yakasından tuttuğu gibi beyaz perdenin içine atıyordu. Hızlı kamera hareketleri bu filmde de olsa da Öfkeli Yollar'daki soluksuz biçimde başından sonuna kadar bu aksiyonun içine seyirciyi alıp yaşatmasını Furiosa'da göremiyoruz. Evet, Furiosa belki Öfkeli Yollar çekilmeseydi bizdeki yeri Öfkeli Yollar kadar olmasa da ona yakın olacaktı. Fakat Öfkeli Yolları gördüğümüz ve yaşadığımız için Furiosa ne kadar acımasızlığı, çeşitli aksiyon içeriklerini, kum fırtınasının içinde motorlu takipleri barındıran dolu dolu orijinalliği olsa da olmuyor. Muhteşem Charlize Theron olmayınca olmadığı gibi.
Bununla birlikte inandırıcılığını yitirdiği birkaç nokta var. Furiosa'nın kolunu kaybettikten sonra koskoca çölü kesik koluyla aşması, bir tepeyi hiç durmadan motoruyla çıkması, ardından gelen motosikletlilerin de tepeyi birkaç metre çıkmadan düşmesi gibi. Kan kaybından ölmesi gerekirdi. Öfkeli Yollardaki Furiosa'nın bir kolunun mekanik olmasının sebebini bu kadar abartılı ve gerçek dışı bir sebep sonrasında oluştuğunu önümüze sürmemeliydi George Miller. Tamam, çılgınca aksiyon istedik de bu kadar da değil. Bununla birlikte benzin bu dünyanın en kıymetlisi su ve yiyecekle birlikte. Fakat filmdeki motorcu çetesinin kullandığı güçlü motorları ve tapagaz motor kullanışlarını görünce beni gülümsetmedi değil. sekiz silindirli iki bin üç yüz C C motorlardan bahsediyoruz. Ey George Miller. Su gibi içer bu motor benzini. Yakıt tasarrufu yapmayın tamam da zaten ben de yakıt tasarruflu sürüş yapan aksiyon filmlerini sevmem de en azından motorların yarısını kampta bırak, çok benzin yiyor bu araçlar. Zaten bizim neyimiz var ki bunları alacak? Parasızlıktan sürüngen yiyen adamlarız de bari inandırıcın daha fazla olsun. Furiosa sinemaya gidip verdiğiniz her kuruşun, izlediğiniz her sahnenin hakkını fazlasıyla veren bir eğlence. Ben de beğenmekle birlikte sevmek konusunda Öfkeli Yollar kadar beni cezbetmedi. Onun kesmeleri, zoomları, tükenmek bilmeyen enerjisiyle Furiosa'nın çok üzerinde Öfkeli Yollar. Furiosa bu sebeple Öfkeli Yollar'ın gölgesinde kalsa da Öfkeli Yolları izlemeyenler için bir anıt, izleyenler için de sadece beğeneceği bir film olarak duruyor.